Vergisini vermeyen, çok özür dilerim, herkes üstüme gelecek. Ama bu sadece kalıp olarak söylüyorum. Dağdaki çobanla benim oyum eşit mesela. Niye?
Ne dedi, ne dedi?
Açız ama yine de AK Parti. Anlatmama gerek yok, öyle yani. Biz onu gördük. İstanbul, Ankara, İzmir'i bilmem ben. Ben Sakaryalıyım. Sakarya'da bunu gördüm. Böyle gidiyorum yani. Yani yardım da almıyorum. Benim yaşım genç. Herhangi bir sosyal yardım şeyim, güvencem yok yani. AK Parti'den hiçbir bardak çay da içmedim. Ama AK Parti diyorum. Abi iyi kötü yapıyor yani. Açız ama yine AK Parti. Onu demek istiyorum. Kötü de olsa orası, iyi de olsa orası. Renkler ve zevkler tartışılmaz. Abi siyah giyer, ben kırmızı giyerim. Onu demek istiyorum. Herkes üldür yani. Yani şudur, emekliye az veriyor, çok veriyor, yapacak bir şey yok. Onu da emekli misin abi? Yani herkesin Allah yardım, ülke çok durumda yani, zor durumda. Kiracıya Allah yardım etsin. Herkes, hepimize Allah yardım etsin yani. Açız, yapacak bir şey yok. Ölümüne seviyoruz, hizmet görüyoruz ya. Ben onu gördüm, bilmiyorum, adam 70-80 yaşında. Ben daha 35 yaşındayım, 34 yaşındayım. Yani onu gördüm, onu söylüyorum. Yapacak bir şey yok. Emek